Zaman zaman sizlerle mindfulness konusunda bilgiler paylaştım ve dağ meditasyonu gibi, beden taraması gibi, oryantasyon çalışması gibi çeşitli uygulamalar yaptık. Öz şefkat uygulamaları yaptık birlikte. Sizler de bana katılarak bunları uyguladınız. Bunlar mindfulness'ın formal uygulamaları. Mindfulness uygulamalarını, meditasyonlarını ikiye ayırıyoruz. Formal ve informal olarak. Formal dediğimiz işte özel zaman ayırmak gereken, rehber eşliğinde veya bir süre sonra alıştıktan sonra kendimiz yapabildiğimiz, sistematik olarak yapabildiğimiz uygulamalar, meditasyonlar. Bir de informal uygulamalar var ki bunu günlük hayatın herhangi bir anında, günde defalarca küçücük anlarda rahatlıkla bir sistematik gerektirmeyen, rehber gerektirmeyen, rahatlıkla yapabileceğiniz, özel zaman ayırmamıza gerek olmayan uygulamalar. Aslında bu bilinçli farkındalık uygulamalarını hayatımıza katmanın yolları. Bugün biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Mindfulness'ta formal uygulamalar çok daha önemli, çok daha fayda gösterebiliyor. Hayatımıza psikolojik anlamda, bedensel anlamda çok daha katkılar yapabiliyor. Ama informal dediğimiz o günlük hayatımız içinde rahatlıkla yapacağımız uygulamaların da elbette faydası var. Bahsettiğim formal uygulamalara, meditasyonlara ya da genel bilgilere ulaşmak isteyenler daha önceki videolarımı izleyebilirler. Her zaman benimle birlikte meditasyonları yapabilirler. Evet, araştırmalar göstermiş ki günlük hayatımızın yüzde kırk yedisinde zihnimiz geçmişe, geleceğe, planlara, yaşadıklarımıza gidiyor. İşimizi yaparken ya da film izlerken ya da araba kullanırken zihnimiz başka yerlerde olabiliyor. Tabii ki zihnimizi tamamen bu anda tutmak mümkün değil ama Yapacağımız bu küçük çalışmalarla dikkatimizi yönetmeyi, odaklanmamızı, konsantrasyonumuzu sağlayabiliriz. Bunları yapmadığımızda işte o stres dediğimiz, kaygı dediğimiz durumlara aslında kendimiz ortam hazırlamış oluyoruz. Neler yapabiliriz? Bunlara bakalım. Örneğin duş almak. Duş alırken musluğu açışımızdan başlayarak farklı duyularla o anda olmaya çalışalım. Suyun akışı, akarken çıkardığı ses, suyun vücudumuza teması, bizde hissettiği duyumlar, kullandığınız sabunun ya da şampuanın kokusu, vücudunuzda oluşan belki o köpüklerin görüntüsü, vücut hareketleriniz gibi pek çok duruma dikkatimizi yönlendirebilirsiniz. Mindful bir şekilde, farkında bir şekilde duşumuzu tamamlayabiliriz. Burada şu önemli, farkında olmak, mindful olmak sadece o anda olmayı içermiyor. O anda olanları farkındalıkla, açık bir farkındalıkla ve yargısızca hayatımıza katabilmeyi içeriyor. Diş fırçalarken aynı şekilde macunun görüntüsü, kokusu, ağzımızda bıraktığı tat, fırçanın dişlerimizde o yaptığı hareketlerde uyandırdığı duyumlar, bunları fark ederek genelde diş fırçalarken bir şeyler düşünürüz. E, diş fırçaladıktan sonra yapacağımız şeyleri düşünürüz. Aklımıza bir şey gelebilir, değil mi? Bunları düşünmeden sadece o anda ve o yaşadığımız, hissettiğimiz durumlara odaklanmaya çalışarak dişimizi fırçalayabiliriz. Çay içmek, kahve içmek, önümüzdeki günlerde mindful kahve içmeyle ilgili de bir video paylaşmak istiyorum sizlerle. Ama burada kısaca anlatayım. Çay içerken, kahve içerken, hatta yemek yaparken yemeğin ya da çayın, kahvenin kokusu, görüntüsü, ağzımıza bir yudum aldığımızda ya da bir lokma yemek aldığımızda ağzımızın içinde oluşturduğu o aroma, ağzımıza, dilimize, damağımıza, dişlerimize temasında bizde uyandırdığı duyumlar. Bunlara bakarak çayımızı, kahvemizi içip yemeğimizi yiyebiliriz. Genelde yemek yerken ya televizyona bakarız, ya yemekten sonra yapacaklarımızı düşünürüz, ya yanımızdakilerle sohbet ederiz.
Aslında bilinçli farkındalıkla yemek yemek ve diğer eylemlerde bunu yapmak gibi çok önemli. Hatta kilo verme konusunda da son derece yardımcı. Başka ne yapabiliriz? Mindful yürüyüşler yapabiliriz. Çok uzun zamana gerek yok ya da düşünüldüğü gibi ağır ağır yürümeye gerek yok. Evimizden işimize giderken, okulumuza giderken ya da arabamıza giderken ki o kısa zamanı bile kullanabiliriz. Ayak tabanlarımızın yere teması, vücut hareketlerimiz, kıyafetlerimizin ya da havanın sıcağının, soğuğunun her nasılsa tenimizde yarattığı duyumlar, etrafımızda gördüğümüz renkler, burnumuza gelen kokular, duyduğumuz sesler, bunları yargılamadan, sorgulamadan bir merakla, bir çocuğun merakıyla inceleyerek yaptığımızda bu da informal uygulamalardan biri haline gelebiliyor. Yine otururken ya da küçük bir zaman bulduğumuzda ya da iş sırasında dinlenirken ne yapabiliriz? Mindful görme ya da duyma çalışmaları. Etrafımızda neler görüyoruz? Ya da camdan aşağı baktığımızda hangi renkler var? Ağaçlar varsa yeşilin hangi tonları? İnsanlar geçiyorsa ne yapıyorlar? Nasıl görüntüler var? Işık yansımaları nasıl? Yine duyduğumuz sesler, uzaktan gelen sesler, yakından gelen sesler, ön planda ya da arka planda olan sesler. Müzik dinlerken enstrümanların çıkarttığı sesler, birbirinden farklı ses var mı? Kaç tane enstrüman var? Baskın olan bir ses var mı? Bunları fark etmeye çalışarak müzik dinleyebiliriz. Yine bir arkadaşımızla sohbet ederken düşüncelerimizi o sürekli yoğun olan, sürekli bir yere giden zihnimizi toparlayıp arkadaşımızla yaptığımız sohbete, onunla olduğumuz ana odaklamaya çalışabiliriz. Bunun gibi pek çok şeyi yapabiliriz. Sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkarken yine duş almak gibi yüzümüzü yıkarkenki duyumsala, duyumsamalarımızı, suyun dokunuşunu fark edebilir. Ardından kendimize bir gülümseyip o öz şefkat uygulamalarında olduğu gibi kendi gözlerimize bakabilmek, kendimize iyi bir gün dileyebilmek, kendimize seni seviyorum diyebilmek, teşekkür ediyorum diyebilmek de rahatlıkla, evet zor gelebilir ama birkaç kez uyguladıktan sonra çok daha rahatlıkla yapabildiğimizi göreceğimiz informal mindfulness uygulamalarından biri. Peki bunlar ne sağlıyor? Evet, o sürekli dolaşan, sürekli gezinip duran zihnimizi bir an olsun dinlendirmeye, odaklanmamızı, konsantrasyonumuzu daha iyi sağlamaya ve bunun sonucunda da her şeyi daha iyi hissetmeye, işimize daha iyi konsantre olmaya, o artık enerjim yok dediğimiz noktada enerjimizi toplamamıza yardımcı oluyor. Ve formal ve informal alıştırmaları sürekli yapanlarda araştırmalar gösteriyor ki hem beden sağlığı hem psikolojik sağlık ve sağlamlık olumlu etkileniyor. Kalp sağlığı olsun, tansiyon olsun, ağrılarla baş edebilme olsun, nörolojik durum, o sinirler arasındaki iletişim olsun, çok olumlu faydaları olduğu yurt dışında yapılan pek çok araştırmada ortaya konmuş durumda. O halde ne diyoruz? Farkında ol, sağlıklı ol, mutlu ol.